Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yoğurt yapacağız. Taş gibi yoğurt nasıl mayalanır tüm püf noktaları ile sizlere e, anlatacağım. Şimdi tencereme sütümü aldım. So, e, ocağa alacağım ve sütümü kaynatacağım. Evet, görmüş olduğunuz gibi sütümüz yavaş yavaş bakın kabarmaya başladı, kaynıyor. Şöyle kaymağını kenara çekiyorum ve sütümü dikkatli bir şekilde kaynatıyorum. Ocağım şu anda orta. Çok yüksek olmasın, taşar. Yanınıza da şöyle yarım çay bardağı su alın. Eğer taşmaya taşarsa suyla taşmasını engelleyebilirsiniz. Bakın sütüm bu şekilde kaynıyor. Şimdi kaynarken ben de şöyle beş altı dakika kaynatacağım. Kaynarken de havasını, böyle suyun çıkmasını sağlayacağım. Bunu mutlaka yapın. Daha güzel taş gibi bir yoğurt mayalarsınız. Yavaş yavaş kaynarken biz de bu işlemi yapalım. Kepçeyi de bu şekilde içerisinde bırakırsanız sütünüzün taşmasını da engellemiş olursunuz. Öyle de bir ipucu, püf noktası vereyim. Evet, sütümü bu şekilde havalandırmaya devam ediyorum. Söylemiş olduğum gibi bu işlemi en az beş altı dakika yapalım. Bakın kepçe içerisinde olduğu için bu şekilde hiç taşmadan kaynadı. Suya da ihtiyacım olmadı. Bu şekilde sütümün kaynama işlemini ve havalandırma işlemini tamamladım. Şimdi ocağımı kapatıp sütün soğumasını bekliyorum. Bu şekilde tencerede mayalayacağım ben. Dilerseniz kavanozlarda mayalamak isterseniz tabii ki şu anda sıcakken sütünüzü kavanozlara alabilirsiniz. Sütümüzü kontrol ediyoruz. Bakın sütü mayalayacağım. Şöyle alt kısmına kalın polar battaniyem vardı. Onun üzerine koydum. Parmağımı içerisine batırıyorum. Sıcak. Ilığın üstü, kaynarın altı. Sıcak olması gerekiyor. Elinizi yakmasın. Kesinlikle bir yanma hissi olmasın. Sıcak olsun. Bakın şöyle bir kaşık yoğurt var. Şuradan bir kaşık süt alıyorum. Yoğurduma karıştırıyorum ve onu güzelce karıştırıyorum. Yine parmağımı batırdığım yerden mayayı içerisine aktarıyorum ve şöyle kaymağını bozmadan karıştırıyorum. Her yerine dağılsın diye.
Üzerini kapatıyorum ve geriye kalan bu polar örtünü üzerine bakın şöyle kapatıyorum. Sıcak bir ortamda ise bu bir tane yeterli gelir. Şimdi havalar soğuk ama sıcak bir ortamda mayalamaz iseniz eğer üzerine bir parça bir şey daha, sofra bezi falan kapatın. Şöyle kapatıyorum üzerine ve en az dört saat bekletiyorum. dört saatin sonunda örtümü yoğurdumun üzerinden aldım ve şöyle kapağını da açıp sizlere göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, taş gibi yoğurdumuz tutmuş. Şimdi sizlere önerim, bir gece buzdolabında mutlaka bekletin. Yoğurdunuz daha da sertleşir, daha da güzel olur. E, mayaladığınız gün tüketmeyin. Bir gece buzdolabında bekleyen yoğurt göreceksiniz kalıp gibi çıkacak. Şimdi dolaba kaldırıyorum ve bir gece sonrasında sizlere de göstereceğim. Dolapta bekleyen yoğurdumu çıkardım ve şöyle sizlere bir kaşık alıp göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın, kalıp gibi yoğurdumuz ve bir kaşık daha alacağım. Evet, bu şekilde yoğurdunuzu dem yaparsanız inanın daha güzelini yapacağınızdan eminim. Bakın şöyle bıçağımızda nasıl kalıyor. Denetmek isteyen herkese afiyet olsun. Hoşça kalın, takipte kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum.